Evet, şimdi videoya önce şöyle sizlere bir gül ikram ederek başlamak istiyorum. Dün sekiz Mart Kadınlar Günü'ydü. Hepimizin Kadınlar Günü kutlu olsun. Bunu kabul edin. <laughs> Sanal da olsa bizler severiz. Hanımlar seviyoruz çiçekleri. Evet, şimdi örgümüze geçelim. Şimdi ben bu örgü için e, geçen videomda şu çanta saplarını gösterdim. Şöyle demir tek tarafı bir yerden şöyle bakın şurada yeri açılan bu çanta sapının üzerine şöyle boncuklar yaptım. Ben çok beğendim. Yani e, şöyle düz olarak kullanmaktansa e, tabii bunun yeri ayrı, böyle bu şekilde de kullanılıyor. Üzerine örgü de örenler var. Böyle boncuklu da bir alternatif. Şimdi şöyle farklı renklerde iplerim var. İki buçuk numara tığ kullanacağım. Elim çok bol. O yüzden böyle e, bir numara ince tığ kullanıyorum. Makas, ipleri gizlemek için de e, ince bir tığ kullanacağım. Kahvem burada. <laughs> Ve örgümüz şu an e, örmeye hazır durumdayız. Evet, şimdi arkadaşlar Hanım Dilendi e, motifinden yapacağız bu çantayı. Çok basit, iki tane kare parçadan olacak. Ben ördüm. Size bunları göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde iki tane kare eşit motiflerden iki tane kare birleştirdim. Şimdi on tane motif e, örüyoruz ve on da bu tarafa bu şekilde kare yapıyoruz. Şöyle iki tane öreceğiz çantanın yanları için ve kenarına da şöyle farklı bir iple sık iğne geçerek tığladım. Dileyen e, çantanın içine bu şekilde poplin kullanabilirsiniz. Bu pamuklu poplin ve şöyle bir kurdele kullanacağım. Dileyen örgü de yapabilir. Evet, şimdi öncelikle motifi göstermek istiyorum. Yani bilen e, biliyor tabii ki ama bilmeyen arkadaşlarımız için motifi şöyle önce turuncudan başlamak istiyorum.
Hızlıca göstereyim. Sonra yapım aşamalarına geçeriz. Öncelikle şunu kilitliyoruz ve beş tane zincir çekip bir yuvarlak oluşturuyoruz. iki zincirle yukarı doladım ve üç tane ikili trabzan yapacağım. Zincirle birlikte üç olacak. bir, iki, üç. Arasına iki zincir çekiyorum. Yine üç tane ikili trabzan. İkinci, üçüncü, iki zincir. dört tane yuva oluşturuyoruz. İstediğiniz çeşit ipleri kullanabilirsiniz. Bunu da size göstereyim. Yani bir farklılık olmuyor. Yani mesela Cotton Gold'un tüm renklerini kullanmak zorunda değilsiniz. Hani tek bir marka üzerinden ya da sadece bebe ipleri olarak. Şimdi bu ortasını oluşturduk. Şu ince tığı kullanmamdaki e, sebep şöyle rahat batıp şöyle ilerletebiliyorum. Evet, bu şekilde saklıyorum ipleri. Şimdi farklı, tamamen zıt bir renkle morla yapalım. İkinci sıramızı yapacağız. Ve iki sıradan oluşuyor motif. İki zincirle yukarı çıktım. Arkadan da ipimi şöyle arasına alarak gizleyeceğiz. üç tane ikili trabzan, iki zincir. Aynı yuvaya batarak yine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir, diğer yuvaya geçiyorum. Yine buradaki yaptığım köşenin aynısını burada yapacağım. Şu şekilde bakın. Evet, devam ediyorum. Yine araya şurada ip ayrıldı. Tekrar yapayım. Üçüncü bir zincir ve diğer tarafa geçtim. Evet, bu şekilde dört tane köşüm, köşemizi oluşturacağız. Şimdi buraya kadar yapalım. Bu birinci motifimiz hazırlandı. Şimdi eklemeyi göstereceğim.
Evet, motifimiz bu şekilde hazırlandı. Şimdi ikinciyi yaparken şöyle şu rengi alayım. Yine şöyle ortasını yapacağım ve bunun başlangıcında eklemeye başlayacağız. Şunu tamamlayıp geliyorum. Evet, önce yeşil almıştım elime. Fakat maviyle yaptım. Yeşille ekleyeceğim. Tamamen uyumsuz renkler olursa daha güzel oluyor. Gerçi bunda şimdi yeşil mor uyumlu oldu. Arada uyumlu olsun. Gelişi güzel renkler kullanın, daha güzel oluyor. Şimdi önce buraya bağladıktan sonra iki zincirle yukarı çıktım ve buraya önce üç tane trabzanımı yapıyorum. Bakın zincirle birlikte bir, iki, üç. Bir tane zincir çekiyorum. Eklerken de herhangi bir yerinden şöyle ortasından batıyorum. Bir tane zincir dolayın. Yine aynı yuvaya üç tane ikili trabzan. Ben bu şekilde ekliyorum. Şimdi hemen şu yan tarafa geçip zincir çekmeden şöyle çıkarttım. Şimdi bir zincirimi çekiyorum. Doladım. Hemen bir sonraki yuvaya üç tane trabzanımı yapıyorum. Köşeyi yapacağız. Bir zincir. Hemen buradan battım. Çıkarttım. Bir zincir doladım ve aynı yuvaya yine trabzanımı yapıyorum. Köşeyi oluşturduk. Aynı zamanda da eklemiş olduk. üç tane. Bir zincirle diğer yuvaya geçerek köşelerimizi tamamlıyoruz. üç tane trabzan, iki zincir, aynı yuvaya batarak üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Ve bir zincirle diğer yuvaya geçiyoruz. Evet, bu şekilde eklemiş olduk. Bakın. Ve başta söylediğim gibi iki tane böyle kare parçamızı on tane motiften oluşuyor. Onar tane şöyle açayım. İki tane parçamızı bu şekilde hazırlıyoruz. Aynı zamanda çantayı şöyle eklemek için de ayrıyeten şöyle ben hazırladım. Bakın. dört tane Ve üç tane olacak şekilde şöyle dikdörtgen o sapı buraya ekleyeceğiz. Şimdi sap yeri için olacak. Bakın şuradan üç tane kalacak. Bu taraftan da üç motif. Şu dört taneyi ortaya şu şekilde ekleyeceğiz. Yine bu şekilde kenarını geçerek göstereceğim. Ve bunu şöyle çevirdiğimizde çanta sapı burada kalacak. Bakın şöyle arasını alacağız. Bu şekilde olacak. Ben malzeme eksikliği söyledim. Buraya ben bunu yıkamak için e, çıt çıt yapacağım. Şeffaf çıt çıt e, dikeceğiz. Şimdi birazdan göstereceğim. Evet, işlemimiz bu kadar. Şimdi devam ediyorum. Daha kolay anlaşılır bir şekilde yaparak ilerleyelim. Evet, ilk başta çıt çıtları söylemeyi unutmuştum. Şöyle şunlar şeffaf renkleri de olabilir. E, iplerinizin rengine göre şöyle beyaz var bende. Siyah da olabilir. Fark etmez. Görünmeyecek bunlar zaten. Şimdi şundan da iki parça hazırlıyoruz. Bundan iki adet olacak. Bundan da iki tane olacak. Şimdi bunun kenarına tığlayacağız. Şimdi bu sapını yapacağımız şu e, motifleri şöyle buraya da kumaş dikelim. Yani eşya koyduğumuzda ağırlık olacağı için şöyle bakın koyuyorum ve şöyle az bir payla kenarlarından dikeceğim. Elimde dikiyorum tamamen. Makine kullanmak isteyen kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi şu şekilde şöyle bakın çok pratik bir şekilde şöyle küçücük katlıyorum ve buraya bunu monte edeceğim. Fakat önce bunun kenarını yapmamız gerekiyor. Şöyle farklı bir renkle şöyle bir köşeden başlıyorum. İpi yürüterek. Şimdi köşelerde iki tane sık iğne, iki zincir, tekrar aynı yere iki sık iğne.
Ve her bir şöyle yuvaya batarak sık iğne yaparak ilerliyorum. Şöyle şuraya bir tane, şuraya bir tane, tek tek her ilmeğin üzerine birer tane yapıyorum. Şimdi şu köşeye geldiğimizde bir tane buraya, bir tane de diğerine yaparak bu şekilde geçiyoruz. Çok bol yapmayın, yani çok doldurmayın. Bakın bu şekilde sıkı da olmasın. Dört tarafını dönüp geliyorum. Evet, tığladım. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi örgümüzün tersini çeviriyorum. Kumaşı aldım. Bakın şu şekilde. Şöyle iner, iğneleyeyim önce. Şöyle küçücük içe doğru kıvırıp şöyle başlıyorum. Önce tam şu sık iğnenin dibine bu şekilde ayarlamamı yapıyorum. Önce iğneleyelim ki, pardon, iğnemi şu tarafa alayım. Dikmesi kolay olsun. Şu köşeleri şu şekilde ayarlıyorum. İçe doğru kıvırarak. Şöyle. Elde dikeceğim arkadaşlar. Hani şey yapmaya gerek yok. Makine kullanmayacağım. Makinede de dikebilirsiniz. Evet, şimdi bu şekilde tutturup geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın şöyle iğneledim. Şu şekilde. Şimdi bir yerden başlayacağım. Şöyle uyumlu bir iple bu şekilde bir yünden bir kumaştan şöyle batarak ilerleyeceğiz. Bir saniye. Evet.
Takıldı. Hani şunu bir düzelteyim. Bu poplin kumaşları arkadaşlar yapmadan önce yıkamanızı tavsiye ediyorum. Çekebiliyorlar. O yüzden yıkayıp ütüledikten sonra yapın derim. Evet, bu şekilde. Şimdi arkadaşlar videoyu durduracağım. Ben hızlı bir şekilde, çünkü takılmaya başladı. Acele yaptığım için. Evet. Şimdi düzenli bir şekilde böyle bir alttan bir kumaştan alarak bu şekilde dikiyoruz. Dört bir tarafını şöyle gizli dikiş yapıp bitirip geliyorum. Şöyle dikerken nasıl ilerlediğimi göstermek istiyorum. İğne çok rahat batıyor arkadaşlar. Yani kumaş sert bir kumaş olmadığı için. Bakın, yüne batıyorum ve kumaşa batıyorum. Çok zevkli oluyor dikmesi de. Bu şekilde ilerliyorum. Tam şu sık iğnenin dibinden şu şekilde. Çok zevkli. Önceden iğnelediğimiz için çok rahat oluyor. Evet, bu şekilde. Evet, diktim. Bitti. Bakın çok tatlı oldu. Şimdi böyle kıvıracağız. Sonra çıt çıtlarımız olacak. Bu iki parçayı da bu şekilde hazırlıyoruz. Bu kumaşları da örgümüze dikiyoruz. Şu iki tane kare kumaşımıza. Bunu da hazırlıyoruz. Sonra dikim aşamasını birleştirmeye geçeceğiz. Evet, bakın kumaşlarını diktim. Her iki parçaya da. Şöyle dört parçamız hazırlanmış oldu. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Önce şu kenarlarını birleştirmeden önce şu iki parçayı şöyle üç tane üç motif sağdan üç motif soldan bırakarak ortadaki dört taneyi şöyle şu renk iple ya da farklı renk, renkli de yapabilirsiniz. Başka bir renk iple de olur. Şöyle şu ipimle bir sıra şu dört taneyi sık iğne olarak ekleyeceğim. Evet, şu ipi de arkadan, gerçi onu iç tarafa sıkıştırırım. Evet, bu şekilde bir bu taraftan bir arka tarafındaki motiften şöyle birbirine ekleyerek sık iğne olarak geçiyorum.
Bakın bu şekilde olacak. Böyle. Evet, şunu şuraya kadar tamamlıyorum. Evet, bakın bu şekilde şuradan başladım. Burada bitirdim. Şöyle oldu. Şimdi bu tersinden çıt çıtlarını dikeceğiz şuraya. İsterseniz şu iki başa bir tane ortaya dikebilirsiniz. İsterseniz böyle sıkı dört tane yan yana da olur. Siz nasıl? Hani şöyle askıyı şöyle çıt çıtladığımızda iyice sağlam olması için bence dört tane iyi diye düşünüyorum. Üç tane de olabilir şu şekilde çıt çıtlayacağız. Yani şu içeride kalacak şöyle. Şöyle yapacağız. Üç tane iyi gibi. Evet, şimdi çıt çıtlarını da dikiyorum. Şuralara. Şimdi ben bunları dikip geleyim. Şu şekilde bunu iğne ile dikeceğiz. Evet, çıt çıtlarını da şuralara diktim. Şuraya da bir tane dikeceğim. Bence üç tane yeterli olacak. Şimdi bakın. Bunu buraya koyduğumuzda, şöyle yaptığımızda, henüz şuraya dikmedim daha. Şu yanlara diktim. Bakın şöyle çıt çıtla kapattığımızda, bir de bu tarafa. Şuraya da dikeceğim. Henüz dikmedim. Bakın bu şekilde istediğimiz zaman yıkamak için tak çıkar yapabilirsiniz. Şöyle. Gayet de sağlam oldu. Evet, şimdi bu şekilde de diğer parçamızı da hazırlıyoruz. Sonra en son kenarını tığlayacağız. Şimdi diğer parçayı da hazırlayalım ve buluşalım. Evet, diktim. Çıt çıtlarını da ekledim. Şöyle iki tane parçamız oldu. Şimdi sona yaklaştık. Şimdi bunu ekleyeceğiz. Yine aynı renk ipiyle. Şimdi ipimi alıyorum. Şu renk. Yine şurada yaptığımız gibi sık iğne, şurası hariç, şu üstler hariç, şu üç tarafını, şu iki yan, bir de en altını sık iğne olarak tığlayacağız. Ya da isteyen bu şekilde yapıp dikebilirsiniz de. Yani şu şekilde yapıp tam şu dip yerinden dikiş de yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde yapacağım. Şimdi şöyle sık iğne her bir tarafını geçiyorum. Üç tarafını yani. Bu iki yanlar, bir de en alt.
Evet, şöyle eşit bir şekilde kaydırmadan bunu tığlıyoruz. Hem bu taraftan hem diğer taraftan alarak şöyle ilerliyorum. Bakın böyle olacak. Evet, üç tarafı sık iğne olarak geçip geliyorum. Bakın şöyle şu iki tarafını ekledim, şu tarafı kaldı. Şöyle içini göstermek istiyorum. Bayağı sağlam oldu. Bakın şöyle eklediğimizde şu şekilde oldu. Yorgan gibi oldu. Evet, burayı da ekleyeceğim buraya kadar. Şöyle devam ediyorum. Yan taraf son kısım kaldı. Şunları eşitliyoruz şöyle. Evet, şöyle devam edeyim. Sonra bağcığını yapacağız, kurdelesini. Evet, böyle. Evet, kenarlarını tığladım. Bitti. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Kurdele, ben şunu yapmayı planlıyordum. Şunu geçirecektim. Fakat sonra fikir değiştirdim. Dileyen kurdele yapabilir. Şöyle bir zincir ördüm. Bakın kalın ipten şöyle ördüm ve bunu geçirmek istiyorum. İsterseniz şu içindeki renkten yeşil de olabilirdi. Ama ben şöyle hemen elimdeki olan ipi tam şu orta noktasından bunu çıkartıyorum. Şöyle. Bakın şuralardan batarak bunu tek tek çıkartacağım. Şöyle zor değil. Şöyle kumaşla şey arasında kalıyor zaten, boşluk var. Bu şekilde kurdeleyi de aynı şekilde böyle her bir tarafını dönerek, şurada ince bir tarafını almışım. Şu şekilde her bir tarafını böyle döneceğiz ve buraya kadar bu ipi tek tek şöyle çekeceğim. Bakın gayet de kolay oluyor. Dileyen kurdele çıkartabilir. Ben böyle biraz şey ördüm. Renkli ebruli iple. Ucuna belki boncuk takabilirim. Yani bu hayal gücü tamamen size ait. Evet, şimdi ben bunu şöyle etrafını geçip şuraya kadar geliyorum.
Evet, bunu geçirdim. Bakın şu şekilde. <clears throat> Şimdi bunu şöyle büzdürdüğümüzde ağız kısmı kapanmış oluyor. Şu şekilde dileyen uçlarına boncuk da takabilirsiniz. Ben böyle bıraktım. Bakın bu şekilde oldu. Hiçbir şekilde şöyle bıraktığınızda yani bir el sığacak kadar ama bunu daha da sıkabilirsiniz. Bu şekilde. Dileyen şuraya çıt çıt da dikebilirsiniz. Evet, çantamız bitti arkadaşlar. Bu kadar. Şöyle biraz daha göstereyim. Bakın bu şekilde açtığınızda içine malzemelerinizi, eşyanızı koyabilirsiniz. Çok sağlam oldu. Tok bir çanta oldu. Evet, bu şekilde. Şöyle büzgülü halini göstereyim. Buraya kurdele de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Çantamızı tamamladık. Şöyle göstereyim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.